Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz bugün sizler için Hande Ertel ve Kerem en güzel ve en özel paylaşımlarını sizler için hazırladık. Hande Ertel'in bildiğiniz gibi yakında yeni dizisi başlıyor. Başrollerde Hande Ertel ve Burak Deniz'in oynadığı dizi daha belli olmaz. Kutlisi bildiğiniz gibi Hande Ertçen Öbür Deniz Aşıklar'dan Anlamaz dizisinde başrollerde oynamıştı. Ve şimdi tekrar bir araya gelip yeni dizi tanışmalarına başladılar. Biz de sizler için Hande Ertçen ve Kerem Ertçen'in ilk yeni karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Alın da olun.